Yorgun hissediyorsanız, kilo vermekte zorlanıyorsanız ve ne yaparsanız yapın enerjiniz bir türlü yerine gelmiyorsa, sebebi metabolizmanız olabilir. Ama asıl soru şu, günlük hayatınızda farkında olmadan metabolizmanızı yavaşlatıyor olabilir misiniz? Bu videoda size metabolizmanızı mahveden ve birçok kişinin hala yaptığı 3 büyük hatayı anlatacağız. Üçüncüsü özellikle kadınlar için tam bir felaket. Hazırsanız başlayalım. 1. Kahvaltıyı atlamak. Birçok kişi sabahları vakit bulamıyor ya da aç hissetmiyor diye kahvaltıyı atlıyor. Ama bilmeniz gereken şu, gece boyunca yavaşlayan metabolizmanızı yeniden başlatmak için kahvaltı hayati öneme sahip. Vücudunuz yakıt bekliyor. Eğer o yakıtı vermezseniz, beyin alarma geçiyor ve yağ depolamaya başlıyor. Yani, zayıflamak isterken aslında kilo alma riskiniz artıyor. Ayrıca, kahvaltıyı atlayanlar gün içinde daha çok atıştırma eğiliminde oluyor. Kan şekeri dalgalanıyor, konsantrasyon bozuluyor ve enerji düşüyor. Kahvaltıda mutlaka protein alın. Bir haşlanmış yumurta, bir dilim tam tahıllı ekmek, biraz avokado bile yeterli olur. Unutmayın, kahvaltı sadece bir öğün değil, metabolizmanız için bir başlat düğmesi. 2. Yetersiz su tüketimi. Metabolizma nedir diye sorarsanız, vücudunuzun tüm enerji dönüşüm süreçlerinin toplamıdır. Ve bu süreçlerin çoğu suya ihtiyaç duyar. Yeterince su içmediğinizde metabolizma yavaşlar. Çünkü hücreleriniz susuz kaldığında enerji üretimini yavaşlatır. Sadece %2 oranında su kaybı bile metabolizmayı %10 yavaşlatabilir. Üstelik susuzluk, vücudu açlıkla karıştırmanıza da sebep olur. Yani gereksiz yere yemek yemenize yol açabilir. Peki ne yapmalı? Her sabah kalkar kalkmaz bir bardak ılık su için. Gün içinde en az 2 litre suyu hedefleyin. Ve çay kahveyi su yerine saymayın. Hatırlatıcı bir kural. İdrarınız koyuysa yeterince su içmiyorsunuz demektir. 3. Uzun süreli düşük kalorili diyetler. Bu maddeyi dikkatle dinleyin. Çünkü zayıflamak uğruna yapılan en büyük hata bu, aşırı kısıtlayıcı diyetler. Yani günde 800, 1000 kaloriyle beslenmek, öğün atlamak, sürekli detokslar yapmak. Başta kilo verirsiniz, evet, ama sonra ne olur biliyor musunuz? Vücut kıtlık var zanneder ve metabolizmayı yavaşlatır. Kas kütleniz azalır ve kas, en çok kalori yakan dokudur. Kas azaldıkça metabolizma hızı da düşer. Sonuç, eski yeme düzeninize dönseniz bile artık daha kolay kilo alırsınız. Özellikle kadınlar bu döngüye daha sık giriyor ve tiroid dengesi bile bozulabiliyor. Çözümü ne? Dengeli, yeterli ve sürdürülebilir beslenme. Her öğünde protein, lif ve sağlıklı yağ dengesine dikkat edin. Haftada 2-3 kez direnç egzersizleri yapın ki kas kaybını önleyin. Kilo vermek, aç kalmak demek değildir. Aksine, bilinçli beslenmek demektir. Özetlemek gerekirse, metabolizmanızı korumak ve güçlendirmek için bu üç büyük hatadan uzak durmalısınız. Kahvaltıyı atlamak, yetersiz su tüketimi, aşırı düşük kalorili diyetler yapmak. Unutmayın, metabolizmanız sizin yanınızda. Ama ona doğru sinyalleri göndermeniz gerekiyor. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.